Sen şimdi yoksun. Kelimeler yanlışlıkla değil, yalnızlıkla çıkmıştı dilimden. Sen gitmeyi bile beceremedin. Her veda son bir bakış ister ya. Yani sen o bakışı da unuttun. Kaybettiklerim kaldı dilimde. Gel demeyi, yani o çok, çok isterdin ya. Sen şimdi gidişin hesabını da yaparsın. Bilirsin belki, tutarsız sevdim biraz. Nöbet tutardım uykuma. Düşlerim bozulmasın diye bir an açılsa gözlerim, gidişinin solgunluğunu kaplayacaktı şafağımı. En çok da gün doğumunu izlemeyi severdim. Yani ben o tarafa gitmeseydim eğer. Acı mı veriyor? Bilmiyorum ama sevmiyorum artık izlemeyi. Şimdi daha bir keskin kokuyor sensizlik. Nedense ihtiyacım olmadığı halde daha hızlı soluyorum bu aralar. Ve sen hala gülüyorsun. Ne demeliyim bilmiyorum bayan. Yani sen bensiz de mutlu oluyorsun ya. Sen yoksun. Daha bir dikkat çekiyor. Daha çok can çekişiyorum. Sana ait olmayan gözler çevriliyor çevreme. Yalan söylemediğimden belki kimseye gitti demiyorum. Kim bilir daha seni nerelerde yaşatıyorum. Arada gülüyorum gibi yapıyorum. İnananlar bile oluyor. Kimseler bilmez ama sövülecek yanını ben biliyorum. Ve hala seviyorum be kadın. Sonra susuyorum. Yani susturuluyorum. Med cezir hesabına düşmüşüm biraz. Ve ben hep geldiğimde sen, sen yine giderdin. İtiraz etmezdin. Öyle olsun be bayan. Öyle olsun. Çok mu saptım yoksa çok mu kaptırdım? Sahi ya, uzun uzun gözlerine dalardım. Ne bileyim be işte. Bir varsın ve şimdi yoksun. Yoksun. Yoksun.